Selamlar Frame'ler, sizlere Rockstar'dan bir haber getirdik ve bu sefer GTA ile ilgili değil. Yılların o soğuk adamı, intikam elçisi, Monanın fedaisi Max Payne'den haberler getirdik. Geçtiğimiz aylarda Max Payne 1 ve 2'nin orijinal sürümleri dijitalden kaldırılmıştı. Bu olay kafalarda acaba remastered mı gelecek sorusu oluşturmuştu. Ve yakın zaman içinde taşlar yerine oturdu. Max Payne 1 ve 2'nin yapımcılarıyla bir anlaşma imzalayan Rockstar Games, bu oyunların bir paket içerisinde yeniden yapıldığını yani remake olarak bizlere sunulacağını söyledi. İlk iki yapım oyun dünyasında çok derin hatıralar bırakmıştı. Üçüncü oyun ise tartışılır bir seviyeydi ama seri ilk iki oyunla bu noktaya geldi. Karanlık ve buz gibi atmosferden yükselen oyun birçok kişinin en sevdiği TPS oyunu olmuştu. Bizim için ise Deli Yürek moduyla aklımızda güzel anılar bıraktı. Böyle bir habere aslında hepimizin sevinmesi gerek ama büyük bir kitle bu habere çekimser yaklaşıyor. Çünkü GTA Trilogy paketiyle hayal kırıklığına uğrayan oyuncular acaba Max Payne'de aynı duruma düşer mi kaygısı yaşamaya başladılar. Gelin bu soruyu birlikte cevaplamaya çalışalım. GTA Trilogy paketini yaparken en çok yükü Grove Street Games firması sırtına aldı. Rockstar bu paketle daha çok ilgilenseydi elbette ortaya daha tatmin edici ama en önemlisi bozuk olmayan bir oyun çıkarırdı. Lakin Rockstar Games, Grove Street Games'e güvendi ve Grove Street Games de her şeyi elini yüzüne bulaştırdı. Şimdi Max Payne'e baktığımızda bu paketin orijinal oyunun yapımcısı yani Remedy'nin geliştirdiğini söylediler. Remedy'nin bu zamana kadarki tek başarısı Max Payne değil. Alan Wake serisi, Quantum Break ve Control elle tutulur güzel yapımlardı. Kısacası Remedy bu tarz bir paketin altından kalkabilecek bir firma gibi duruyor diyebiliriz. Konu oyun dünyası olunca ortada bir netlik olmuyor. Çünkü paranın ağır bastığı bu devirde önümüze neler çıkacağını kestiremiyoruz. Lakin şöyle bir analiz ettiğimizde kaygılarımızı azaltabiliriz diyebiliriz. Çünkü uzaktan bakıldığında oyun emin ellerde gibi duruyor. Hem biraz mutlu olalım. Yeni nesil grafikleriyle Yusuf Miroğlu'nun yani Max Payne'i görmek harika olacaktır. Şimdi ben size bir soru sorayım. Max Payne Remake'den beklentileriniz neler? Oyunda neler değişsin istiyorsunuz veya nelerin aynı kalmasını istiyorsunuz? Aşağı yorum olarak yazın bakalım. Ha bu arada kanalda Max Payne serisi incelemesi de yaptık. Bir göz atmayı unutmayın. Neyse Frame'ler, bir başka haberde veya videoda sizlerle görüşmek dileğiyle. Bu tarz içeriklerin gelmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.